Kadir Gecesi'nde zikirler. Kadir Gecesi'nde duaların reddolunmadığı dört geceden yani birisidir. Tavsiye edilen, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem tavsiye etmiş olduğu duada Allahümme inneke afuvun kerimun tuhibbul affe fa'fu anni, bu şekilde bu duayı tavsiye edilir. Burada farklı geçiyor. İşte bu duanın edilmesi tavsiye ediliyor yani zikir olarak. Kadir Gecesi'nde her kim tasdik edici olduğu halde bir defa la ilahe illallah derse işte Allah o kimseyi affeder buyuruyor. Her kim Kadir Gecesi'nde 3 defa kelime-i tevhid yani la ilahe illallah derse Allah o kimsenin birincisiyle onu bağışlar, ikincisiyle cehennemden azat eder, üçüncüsünde ise cennete koyar buyuruyor. Kadir Gecesi'nde dua ve istiğfar etmek namazdan sevimlidir. Yani bunları yapmak nafile namazdan daha faziletlidir. Kur'an-ı Kerim okuyup sonra dua etmek ise çok daha güzeldir buyuruyor. Kadir Gecesi'nde öyle bir an vardır ki o ana getirilen dua kesinlikle anında makbuldür. İşte bu anı yakalamak için gecenin bütününü değerlendirmek gerekir. Bütününü ibadetle, zikirle geçirmek gerekir. Dua ederken de sadece kendimiz için değil, tanıdık tanımadığımız tüm Müslümanlar için dua edilmelidir. Vatanımız, milletimiz, devletimiz için de dua edilmelidir. Yani bunlar için de dualarda işte bencillik olmayalım. Tefekkür de olabilir. Yani Allahu Teala bak bize böyle imkanlar verdi, bizi böyle mükemmel yarattı, bize böyle nimetler verdi ama biz ne yapıyoruz böyle, nasıl Allah'a ibadet edemiyoruz? Yani kendimize çeki düzen vermeliyiz artık. Kendimi ben çeki düzen vermeliyim, düzeltmeliyim. Bak benim böyle yanlışlarım var, eksiklerim var. Artık ben kendimi düzeltmeliyim şeklinde tefekkür edilme. Yani düşünülmesi de bir ibadettir. Bir saat tefekkür yani veya kişi dağlara bakar, Allah neler yaratıyor. Bak ben böyle aciz bir kulum. Allah-u Teala bak koca koca dağlar yaratıyor ve ben Allah'a karşı geliyorum, namaz kılmıyorum, böyle günah işliyorum. Bunlar çok yanlış şeyler ve Allah'ın azabı da var. Artık kendime çeki düzen vermeliyim diye düşünmek işte böyle bir saat düşünmek 1000 rekat nafile namaz kılmaktan çok daha faziletlidir. Ayrıca Kadir Gecesi'nde tavsiye edilen bir zikir de, şöyle yazıyı küçülteyim. <laughs> Kadir Gecesi'ni dua kabul olur demiş olduğum hadis-i şerif burada geçiyor. 4 gecenin bu burada. Sevabını Allah'tan umarak Kadir Gecesi'ni değerlendirmek, ihya etmek, değerlendirmek, ibadetle geçirmek demek. Kadir Gecesi'nde bir defa Kadir Suresini okumak başka zamanda Kur'an-ı Kerim hatmetmekten daha fazla sevaptır. Kadir Gecesi'nde bir defa Subhanallah demek başka zamanda 700 defa demekten, bir defa Elhamdülillah demek başka defa 700 bin defa, pardon 700 değil 700 bin defa demekten, bir defa La ilahe illallah demek başka zaman 700 bin defa La ilahe illallah demekten daha faziletlidir. Bunları değerlendirmeyi, bunları fırsat bilmeliyiz. Kadir Gecesi'ni ibadetle, zikirle, dua ile geçirmeliyiz. Özellikle farzları yapmaya daha da fazla gayret etmeliyiz. Yani kaza olabilir bu.
Bunlara daha da fazla dikkat etmemiz gerekiyor. Burada da Kadir Gecesi'nde yapılması tavsiye edilen bir dua. Burada Kadir Gecesi'nde okunması tavsiye edilen bir dua. Tabii ki bu duayı böyle bağlı değilsin. Yani bunu okumak zorunda değilsin. Böyle mecbur değilsin. Kendin içten de dua edebilirsin. Başka isteklerin de olabilir. Sadece dünyayı düşünmeyelim tabii. Ahiret için de edelim. Sadece kendimizi düşünmeyelim. Başkaları için de. Beddua değil de hani ne bileyim kendi mesela ailende namaz kılmayan varsa namaza başlaması için, kapanmayan varsa kapanması için böyle böyle dualar da edelim. Ramazan'ın son günü içinde 2 rekat namaz kılması tavsiye ediliyor. Şimdi genellikle Kadir Gecesi Ramazan'ın 27. gecesi bilindiğinden dolayı şunu da belirteyim. Şöyle bir şey paylaşılıyor. Ramazan ayının son cuma gecesi bir namaz varmış. 4 rekatlı namaz. O namazı kılanın tüm kaza borçları siliniyormuş. 400 yıllık kaza borcu siliniyormuş. Böyle bir şey yok. Yani bu uydurmadır. Buna itibar etmeyelim. Bunu da paylaşmayalım. Yani böyle bir namaz paylaşıyorlar. İnsanların işine de geliyor. Hemen bunu paylaş paylaş yayalım böyle kılsınlar kurtulsunlar. Böyle bir şey yok. Yani kişi böyle bu geceyi değerlendirmiş olsa bile Kadir Gecesi 1000 aydan daha hayırlıdır. Yani yaklaşık içinde Kadir Gecesi bulunan 1000 aydan yani yaklaşık 83 seneden daha değerlidir. Ama Kadir Gecesi'ni değerlendiren birisinin kaza borçları silinmez. Yani kaza, oruç ve kul hakkı borçları bu şekilde silinmez. Rabbim bizleri Kadir Gecesi ihya edebilmeyi, yani değerlendirebilmeyi nasip eylesin. Amin. Kişi gece abdestli yatarsa uyanıncaya kadar namaz kılmış sevabı alır. Nafile namaz kılmış sevabı alır. Kişi yatsı namazını cemaatle kılarsa gecenin yarısını, sabah namazını da kılarsa gecenin diğer yarısını ibadette geçirmiş sevabı alır. Yani bunları da yapmak geceyi değerlendirmek sayılır.